Arkadaşlar, dünkü videonun devamını ben de çekeceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar ve videomuza geçelim.
Nasıl yaptım ki ben onu?
Bilmiyorum, bakayım.
Evet oğlum, hadi gel bakalım. Oğlum.
Dudu.
Gel. Heh, tamam. Gel. Düşme sakın sakın. Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Yarın senin doğum günün.
Dede.
Evet öyle. Odamıza girelim hemen. Açılmıyor. Burası senin odan. Oğlum ama sana yasak burası. Tamam o zaman sen benimle yat. Olur mu? Hem geceleri korkuyorsun ya. İstersen de orada yatın. Gel bakalım. Gel oğlum. Burada mı yatmak istiyorsun?
Evet.
Gel. İyi geceler öpeyim sen. Şöyle ışığı da kapatayım. Ay kapatamadım. Hı, kapattım. Şunu da kapatacağım. Şunu nasıl kapatacağım ya? Neyse karanlık oldu. Konuş. Heh, gideyim odama. Konuş.
Ya Ayşe. Altıma yapmışım. Hemen anneme gideceğim. Otur şöyle. Anne.
Ne oldu oğlum?
Altıma yapmışım.
Ben dedim ama korkarsın diye.
Hmm.
Ya tamam. Üstümüzü temizleyelim.
Hadi.
Hadi bakalım.
Tatlık seni tatlılık. Buraya yaptım da
Buraya yaptık dişimi.
Ya üf, üstüm. Yarın sabah denize gideceğiz oğlum.
Yaşasın. Tuvaletim geldi.
Dur dur sakın. Ya oğlum niye buraya yapıyorsun nerede falan?
Bitti. Şu şuraya bakayım. Eve yeni taşındık.
Gel buraya gel. Oğlum.
Oraya gidiyorum ben.
Buradan mı gidilir?
Çok güzel.
Gel buraya. Üstümüzü değiştirelim gel. Ya.
<laughs>
Gel buraya. Terlik geliyor bak.
Tamam geldim.
Gel. Gel çabuk. Giydireyim seni şöyle. Dur önüme. Çık yatağa çık. Hı. Giydireyim hemen seni. Gel bakalım. Gitme oğlum.
<laughs>
Hı. Şimdi üstünü değiştirelim. Hemen senin. Tamam, nerede üstün? Nerede, nerede, nerede? Bakayım. Şunu giydireyim. Tamam. Oldu. Uzaylı pijamanı giydirdim. Gitme hadi.
Anne ben anne ben dışarı çıkmak istiyorum.
Ama akşam da uyuyalım, tamam mı?
Tamam dur.
Yarın denize gideceğiz zaten. Gel yanıma.
Tuvaletim geldi.
Çabuk çabuk çabuk. Açayım kapıyı, koş.
Hop yaptım. Şuraya şuraya. Tam bitti. Aa, diş fırçayı unuttuk.
Ben de yapayım. Oğlum sabah olmuş.
Nasıl ya?
Evet.
Neyse. Bitti.
Ben de hemen yapayım şöyle.
Şurayı kapatalım.
Yüzümü yapayım.
Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Heh, tamam.
Oğlum sen elini yıkadın mı?
Evet.
Hı, iyi. Dişimi fırçalayayım ben de. Hı. Fırçala fırçala fırçala. Oğlum kalk oradan.
<laughs> Şu elime batırıyorum.
Üf, üstün ıslandı gördün mü?
Hayır, elimi batırdım.
Bak ayağın ıslandı. Neyse denize gireceğiz zaten. Gel mayonu giydir. Ne?
<laughs>
Bak seni evde kilitlerim ha.
Ne işin? Ya burada. Neyse. <laughs>
<laughs>
Ya! Şurayı da kapatalım.
Gel üstünü değiştireceğim. İlk başta ben giyineyim sonra ilk başta ben giyineyim sonra da seni giydireyim. Evet oğlum hadi gidelim. Tuvaletin var mı?
Var.
Dur ben seni yaptırayım bekle tamam mı? Sen inme.
Tamam.
Bizim tuvalete yaptırayım kucağımdayken. Yap bakalım.
Yaptım.
Tamam hadi gidelim. Ha? Kapıyı da kapatayım. Açayım şu kapıyı da. Ay sıkıştık. Ha, oldu. İneyim hemen. Hadi bakalım. Ay arabamızı da dışarıda unutmuşuz ya. Değil mi?
Evet.
Öf. Süreyim arabayı. Oğlum bindin mi?
Evet.
Tamam. Sürüyorum. Hazır mısın? Kemerini de bağlayayım şöyle tık.
Tamam.
Oldu. Tamam. Gidebiliriz şimdi.
Çok yavaş sanıyorum.
Gidelim hadi.
Hayaleti evi gördün mü?
Gördüm ama sen böyle şeylerden korkma. Cadılar Bayramı var ya. O yüzden.
Evet.
Oğlum bir tane şey görürsen ahtapot korkma, tamam mı?
Tamam.
Çünkü o şişme. Gösteriş olarak yapmışlar denize. Mesela şurada görüyor musun?
Ha, gördüm evet.
Korkunç değil mi?
Evet.
Ama sen korkma böyle şeylerden.
Tamam.
O ahtapot gerçek değil. Şişme.
Tamam.
Gelmek üzereyiz. Hadi gidelim. Ha, şöyle arabayı da park edeyim. İşte yerimize geldik. Dur oğlum, ben seni kucağına alacağım. Hı. Gel bakalım. Heyecanlı mısın?
Evet.
Gidelim hadi.
Aa bak.
Ne oldu oğlum?
Canavar. Ah dişleri.
Evet. Evet. Gel kucağıma sen. Hazır mısın?
Evet. Korkuyorum ama.
Ama kucağımdasın zaten.
Olsun korkuyorum.
Hı? Bak zıplayacağım senin için. Tamam mı? Burnunu tut, atlayalım.
Tamam. Tuttum.
Seni ahtapotun oraya götüreceğim.
Ya.
Sakın ağzını açma.
Ah.
Evet oğlum, biraz açabilirsin şimdi. Bak burası neresi?
Aa.
Bak şimdi oraya gideceğiz ve polislere haber vereceğiz.
Tamam.
Gerçek mi bakayım? Evet oğlum gerçek. Korkma tamam mı anneciğim? Hemen koşayım. Neyse biz bir daha denize falan gelmeyelim.
Yani kendi yapmıştı üzeri.
Oğlum akşam oluyor. Ge- şeye gideceğiz doğum gününe.
Aa, evet. Koş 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 koş. İşte bu kıyafet gibi gideceğiz.
Ya.
O da arabada değiştirelim.
Olur.
Zaten arabada kıyafet aldık değil mi?
Evet. Yeni alışveriş yaptık ya.
Evet. Hadi gidelim arabaya. Bir de ben üşümeye başladım.
Gerçek mi sana çıkar çıkmaz ablaya soracağım.
Oh be.
Tamam.
Şurada soğuktu.
Hadi arabada değiştirelim.
Eh, burada araba burada.
Tamam biz arabada değiştirelim hadi. Evet oğlum hadi gidelim.
Evet.
Ay uyumuş neyse. Banyo yapacağı zaman uyanır, uyandırırım zaten. Oğlum. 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 Oğlum.
Ne oldu?
Çişin var mı?
Var.
Tamam bekle tamam mı?
Hı hı.
Gezdireyim sana hemen. Heh, geldik. Dur aşkım. Senin tuvaletini dışarıda yaptırayım mı?
Hayır.
Gel çünkü altına yapma. Bekle sakın, tamam mı? Bekle, orada yapabilirsin. Bekle dediğim yerde yap. Gel bir. Gel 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 gel. Gel. Dur kucağıma alayım, öyle yaptırayım seni. Tamam mı?
Hı hı.
He. Alayım. Şimdi yap bakalım.
İki.
Tamam. Başka var mı?
Yok.
Tamam. Of çok soğuk oldu, yağmur yağıyor.
Hmm.
Hemen içeri girelim. Ha. Evet geldik. Hadi birlikte yıkanalım. Tamam mı?
Tamam.
Sen de gir. Hadi. Çişin var mı?
Yok.
Tamam. Doğum gününde söyle, tamam mı varsa?
Tamam.
Ay üstüme ıslaklık geliyor, bu ne ya? Oğlum ne oldu?
Hiç.
Allah Allah. Bu suyun rengi değişti. Allah Allah, sarımsı oldu böyle. Oğlum bir şey der misin?
Yok bir şey.
Seni gidi seni. Hatırlarım ben seni. Altına yaptın değil mi yine?
Hayır.
Evet. Yok ben yaptım. Tövbe tövbe.
Hayır.
Yaptın oğlum.
Aa bak şimdi de sen yapıyorsun.
Yalancı. Sen mi yapıyorsun hala?
Hayır. Sen yapıyorsun. Neyse ya ben şimdi bu yaşamam. Şöyle banyo yapayım.
Çıp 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 çıp. Sen orada oyun oynarken ben üstümü değiştireyim, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Oğlum geldim. Gel kucağıma. Durulayım seni şöyle. Ha. Gelsene. Hadi ben giyindim. Uf, çok soğuk oldu içerisi. Hemen klimayı açayım bari. Şu tuvaletin kapısını da kapatayım. Heh, oğlum giydireyim seni.
Hmm.
Tamam, gel yanıma.
Şöyle.
Gel oğlum. Aferin. Şimdi seni giydireceğim. Doğum gününde çok güzel bir şey giydireceğim sana. Yeni aldığımız eşyalardan.
Beş.
Seviniyor musun bugün doğum günün diye?
Evet.
Ha. Hemen bakalım bakalım ne giyinebiliriz. Birkaç tane aldım çünkü doğum günü kıyafeti olarak. Altına yaparsın diye. Nerede nerede? Bakalım. Ya çok içine mi koydum şu poşeti ya? Galiba çok içine koymuşum oğlum. Bekle biraz.
Tamam.
Of. Nerede bu? Bulamıyorum. Heh, buldum. En, en çok sen örümcek adam seviyordun değil mi oğlum?
Evet.
He. Sürpriz olsun bakalım sana da. Evet işte kıyafetin. Güzel mi?
Evet.
Hadi bakalım. Gel kucağıma. Heh.
Hadi gidelim. Nerede kutlayacağız biliyor musun doğum gününü?
Nerede?
Sürpriz olsun. Bir tane hani sahil gidiş yolunda pembeli beyazlı bir yer var ya, orada.
He.
Garajı açayım ben. Ha? Oğlum bin. Tutturayım şöyle. Kemerini de bağlayalım.
Bir dakika.
Kemerini de bağlayalım. Oldu. Şöyle kapatayım da kapatamadım. Oğlum bekle, senin kemerini kapatayım.
Tamam.
Çık. Oldu. Oturayım. Oldu. Hadi gidelim. Gidelim.
Hadi gidelim.
Şarkı açalım mı?
Olur.
Ne şarkısı istiyorsun?
Bilmem.
Hmm. Sana şeyi açayım mı? İyi ki doğdun Ayaz'a.
Evet.
Hı, açayım şuradan. Şeye bağlayayım da. Telefonuma. İyi ki doğdun Ayaz. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İşte geldik.
Yaşasın.
Gel kucağıma. Herkes seni bekliyor.
Hı.
Gel. Alayım seni şurada. Bekle bekle. Yağmur yağıyor. Biliyor musun? Benim dokuz gün sonra doğum günüm. Oğlum in.
Gidelim. İndim.
Ha?
Oldu.
Ne?
Oldu dedim.
İşte.
İşte burası.
Yaşasın. Daha gelmemişler.
Evet.
O zaman önce biz geldik.
Evet. Sen oğlum burada otur.
Tamam.
Ya da oturma dur. Hadi otur otur. Tamam. Aa, telefon çalıyor orada, bekle oğlum. Alo. Ha, tamam. Ha, yok yok bir şey değil. Tamam.
Anne ne oldu?
Şey oğlum üzüleceksin ama kimse, herkesin işi çıkmış doğum gününe gelecek.
Ya.
Tek kutlayacağız.
Hmm.
Üzülme. Ben sana daha güzel doğum günü yaparım.
Yes. Aa, çok güzel bir yer burası.
Evet. Ama gidelim artık. Geç oldu.
Biri biri kaçırıyor.
Tamam. Hadi sen bekle burada, ben arabayı getirip geleyim.
Hı hı.
Hah. Geldim oğlum. Neredesin? <gasps> Oğlum yok, oğlum yok. Olamaz. Hemen polislere gitmem lazım. Hemen, hemen, hemen.
Sonra bulmuş.
Hemen. Ha, Bir sürü çocuk kaçıracağım.
Anne.
Ne annesi?
Sen kimsin?
Ben? Sana ne ya?
O zaman niye geldin?
Gel buraya.
Ya.
Seni arabama götüreceğim.
İğrenç bir arabam var.
Hı hı.
Araban da külüştüydü şimdi senin.
Sen öyle san, sen öyle.
Tipsiz.
Gerizekalı.
Kanlar her yerinden akmış.
Evet, çocukları yediğim için.
Sen, sen çünkü kanlı banyo yapıyorsun ve götünden de kan akıyor artık.
Tipe bak.
Sensin tipsiz.
Geç lan hadi kafasını çek hadi hadi.
Çekerim lan.
Seni var ya anneme bir söylesem senin anneni öğret.
Neyin var senin oğlum lan? Uf, gel lan buraya.
Lan var ya var ne lan?
Sana mı soracağım?
<laughs> Hmm.
Bir daha laf yetiştir. Senin ağzını yakarım. Bende ne var biliyor musun?
Ne var lan?
Dur alayım şunu bagajdan. Nerede bu?
Al kesin kanlı kesin kanlı e, senin gibi tipsiz vardır.
Sen görürsün.
Ben kaçıyorum. Kaçacağım lan.
Gel lan buraya.
He he he.
Bak bende ne var.
Gel lan. Seni anneme götürüyorum. Annem seni öldürecek. Şimdi eve götürüyorum seni. Video dur.
Gel buraya pislik. Pis. Ve o arada çocuk kaçmıştır. Lan çocuk yok çocuk. Kaybettim olamaz. Bu ne bulacağım şimdi? Ee, ne yapacağım? Gidecek annesine söyleyecek beni. Abo ne yapacağım ben, ne yapacağım?